Sizin için en iyi çalışan soğuk erişim yöntemlerini sıraladım ve kendim nasıl kullanıyorum, nasıl puanlıyorum, nasıl ayda 800 tane müşteri toplantısı sadece tek bir kanaldan alıyorum. Bunu bu video içerisinde göstermiş olacağım. Farklı farklı sistemlere bakacağız. Hepsini puanlamış olacağız ve en iyi çalışan metodu bu videonun sonunda öğrenmiş olacaksın. Aynı zamanda açıklamaya bir rehber de koyuyorum. Bu rehberin içerisinde püf noktaları bulabilirsin. Ne tarz kanallar nasıl iyi çalışır bunları bulabilirsin. Ve aynı zamanda Core Magnet'le alakalı bilgiler bulabilirsin. Core Magnet bizim 1,5 yıldır üzerinde çalıştığımız ve 1 milyondan fazla e-mail gönderdiğimiz ve birçok müşterimize, bu müşteriler arasında çok büyük ve çok küçük müşteriler de var, nasıl müşteri toplantıları aldığımızı gösteriyorum. Bunu da yine bir video açıklaması olarak bulabilirsin aşağıda linklerde. Şimdi hemen videoya geçiyoruz ve puanlama yapacağız. Bu videonun içerisinde farklı sistemleri görüntülemiş, öğrenmiş olacağız. Şimdi bu videonun içerisinde bu gösterdiğim yeri doldurmuş olacağız ve kullanabileceğimiz şeyler de bunlar. 6 farklı şeyi burada puanlamış olacağız ve sisteme göre yapacağız. Şimdi buraya mesela ben buraya hemen 6.sını da koymuş olayım. Şuraya şöyle yapalım. Hemen şöyle 6'yı da buraya koyacağız. 6 tanesini en iyisi S, en kötüsü E olacak şekilde hemen gösteriyorum. Şimdi burada da sonrasında kolay zor şeklinde bir sıralama yapacağız. Hangileri kolay yapılır, hangisi iyi verimlidir, hangisi kolaydır. Bunları da göstermiş olacağım ve bütün soğuk erişim dediğimiz sistemlerde nasıl müşteri edinebilirsiniz? Müşterilerinizi özellikle sermayesiz, reklam olmadan edinebilirsiniz. Bu videonun özelliği bu. Bu videonun içerisinde yine bunları cevaplıyor olacağız. Şimdi sesli arama ile başlamış olalım. Sesli arama açıkçası bence oldukça zor bir şey. Şimdi bunu yapay zeka ile yapabiliyorsunuz biliyorsunuz. Yapay zeka ile yaparsanız Eleven Labs gibi, Vapi gibi, Retell gibi uygulamalar var. Bunlar kendi platform içerisinde sesinizi kaydederek oluşturabileceğiniz şeyler. Bir örneğini hemen burada göstermiş olacağım. Mesela şurada hemen deneyelim. Mesela şöyle yapalım. Gerçi bu muhtemelen İngilizce olacak ama İngilizce olan bir versiyonunu size dinleteyim.
Hi, I'm Burhan. I listen to you.
Bu şekilde seslerle aslında yapmış oluyor.
Hey, this is Burhan from Prototypal. We help teams automate their workflows. Mind if I ask a couple of quick questions?
Bu şekilde aslında sesler. Şimdi bu bir web sitesine koyulmak için veya müşteri geldiğinde onun cevaplandırılacağı soruları cevaplamak için çok güzel. Yani bu tarz platformlar kullanılarak evet sesli agentlar yapılması çok mantıklı, çok değerli. Ama bir problem var. Bunu eğer sesli arama, daha öncesinde aramadığınız bir kişiye yapıyorsanız açıkçası dönüş oranı almanız oldukça zor. Ve hatta bence sıfıra yakın. Ve çok da tehlikeli bir şey aynı zamanda. Çünkü kime gönderdiğiniz çok önemli ve marka belirliliğinizi veya markayı zedeleyecek bir şey aynı zamanda bu. Çünkü çok açıkçası kimsenin hoşuna gitmez. Şu soruyu sorabilirsiniz özellikle kendinize. Daha öncesinde hiç yapay zekası aradı mı? Aradıysa açtınız mı? Açtıysanız bir şey satın aldınız mı? Empati yapmanız yeterli bu tarz kanalları kullanıyorken. O yüzden hemen dolduruyorum. Zorluğu yapay zeka ya yaptırabilirim.
Şöyle yapıyorum. Hemen şöyle tekrardan bir silmiş olalım. Bunu kopyalayalım. Dönüş oranı almak zor. Peki ne kolay? Vapi gibi. Hemen şöyle yazıyorum tekrar detaylarını. Vapi, Retell, 11 Labs gibi uygulamalarla kurmak kolay. Çok basit bu arada kurması gerçekten. Hani bu platformlarda sadece platformu takip ederek çok basit bir şekilde sistemi kurabiliyorsunuz. Her şeyi zaten hazır bir hale getirmişler. Burada sesli aramayı biz nereye koyuyoruz? Sesli aramayı kesinlikle ben açıkçası en aşağıya koyuyorum. En kötü müşteri alınabilecek sistem bence sesli arama. Bir sonrakine geçiyorum. Bu arada burada şunu yanlış anlaşılmasın. Eğer kendiniz bir kişiyi arıyorsanız bu uygun açıkçası. Bunu yapabilirsiniz. Yani direkt hani bir telefonun numarasını orada görüp, web sitesinden telefon numarasını görüp ya işte ben şöyle bir iş yapıyorum, şu yüzden sizi aradım diyebilirsiniz. Orada da şunu söyleyeyim. Birisini telefonla aramak zor. Çok zor. Mental olarak zor. Ve gerçekten de hani bir zaman da alan bir şey ve dönüş oranı almanız mümkün değil. Özellikle şirketlere ulaşıyorsanız zaten bir doğru kişiye ulaşamayacaksınız. Her zaman sekreterlikler telefonu açacak. Doğru kişiye ulaştığınızda ise muhtemelen doğru bir zaman olmayacak. Müşterisi bir sonraki sefer arayayım diyebilir. O yüzden sesli arama kesinlikle berbat, kesinlikle zaman kaybı. Bir sonrakine geçiyorum. Reddit açıkçası bonus. Bunu o yüzden en sona bırakacağım. Instagram DM. Basit bir şekilde herkes günde 100 DM atabilir. Peki diyeceksiniz atacağımız kişileri nereden bulacağız? Şu şekilde bir püf nokta göstermiş olayım size. Şimdi buraya site Instagram yazıyorsunuz. Sonrasında da @gmail yazıyorsunuz. Mesela şöyle yapalım hemen. Sonrasında da buraya mesela ne yazalım? İstanbul yazalım. Veya personal trainer yazalım mesela. Şimdi ben bunu yazdığımda burada çıkan birçok şey aslında Gmail bizim ulaşabileceğimiz, DM atabileceğimiz kişiler. Şöyle biraz daha bunu düzgün yazalım ki sadece bunlar çıksın. Şimdi şu şekilde mesela include Gmail'de yazdığınızda burada aşağıda hepsinin e-maillerini de görebilirsiniz. Mesela burada hepsinin e-mailleri de var. Ve bu kişilere yine ben istersem DM'de atabilirim. Çünkü bu kişileri zaten bulabilirim. Yani Gmail istersen bulabiliyorum. Yine DM'lerini bulabiliyorum. O açıdan kolay ve Google kullanılarak E-mail ve profiller bulunabiliyor. Evet, bunu bu şekilde yazabiliriz. Veya bunun haricinde bonus bir platform göstereyim. Apify üzerinden, mesela Apify içerisinde Apify'e şöyle girelim. Apify güzel bir platform bu arada. Şimdi burada Instagram Scraper var. Buna girdiğinizde içerisinde birçok profili bulabiliyorsunuz. Hashtaglerden bu profilleri bulabiliyorsunuz. Arama yerine mesela işte personal trainerler yazabilirsiniz. İşte mühendis yazabilirsiniz. Birçok farklı şey yazabilirsiniz. Ve bu şekilde buradan birçok profili çıkartıp bu kişilere DM atabilirsiniz. Burada zor olan şey ne? Özellikle büyük şirketler DM'lere bakmayabilir. Biraz daha küçük kişilere satıyorsak ilgisini çekmeyebilir çünkü çok fazla DM alıyor olabilir. Eğer content creator'sa ise DM'lere bakmayabilir. Veya DM'lere bakan kişi istediğiniz kişi olmayabilir. Yani birçok mesela sattıkları bir şey vardır. O sattıkları şey için DM'lere bakıyor olabilirler. Ancak kolay olması açısından, kolay bulunabilirliği açısından ben Instagram DM'i kesinlikle şuralara bir yere koymuş olurum. Nerede bizim Instagram DM'imiz? Muhtemelen B'ye koyacağız bunu. Şimdi geçiyorum sesli mesaj kısmına. Şimdi sesli mesajla sesli arama ikisinden farklı şeyler. Sesli mesaj, birisi telefonu açmadığında ona bıraktığınız mesaj. Yani kendiniz mesajları dinleyip sonrasında geri dönüş yapabileceğiniz şekilde. Şimdi bu çok daha güzel bir şey. Direkt sesli mesaj bırakmanız müşterinizin telefonu açmasından çok daha iyi olmuş oluyor. Çünkü müşteriniz açıkçası ilk olarak sizin ne konuda ona ulaşmak istediğinizi biliyor ve kendisi isterse dönüş yapıyor. O yüzden kolaylık açısından telefonla görüşmeden mesaj bırakabiliyoruz. 30 saniye sürüyor açıkçası. 30 saniyede yapabiliyoruz bu işi. Zor olan kısmı ne? Dönüş oranlarının az olması açıkçası. Ve istenen konunun tam olarak anlatılamaması. Evet, bu şekilde yazıyorum. Yani sesli mesaj kısmını da o yüzden açıkçası çok düşüğe koymak zorunda değiliz. Belki C'ye koyabiliriz. Şimdi geçtim e-mail'e. En iyi kanal. Kesinlikle. Her zaman için bence böyleydi. Biz Arspar zamanında da bunu kullanıyorduk. Hatta çok büyük müşterilere Lamborghini, Westwing, Red Bull, bunların hepsini biz yine e-mail içerisinden almış olduk. Direkt e-mail attık bu kişilere ve doğru kişiye doğru mesajı attığınızda hangi kanaldan geldiği önemli bile değil. Ben bunu her zaman anlatırım. Bir yatırımcının bir girişimciye e-mail yoluyla mı, SMS yoluyla mı, telefonla araması mı hiç fark etmez. Bir yatırımcı bir startup'a, yeni kurulmuş bir şirkete ulaşıyorsa, ben size yatırım yapmak istiyorum diyorsa %100 dönüş oranı alır. %100 kesinlikle.
O yüzden burada kanal çok önemli değil, doğru kişiye ulaşabilmek önemli. O yüzden e-mail çok değerli. Çünkü birçok platformda ben istediğim kişinin e-mailini bulabiliyorum. Örneğin Apollo'ya girdiğimde mesela Rotterdam'daki marketing menajerlerini bulalım. Direkt buraya mesela ben Rotterdam yazdığımda birçok kişiyi burada görebiliyorum ve bu kişilerin hepsinin direkt e-maillerine ulaşabiliyorum. Diyelim ben pazarlamacılara bir ürün satıyorum. Diyelim bir otomasyon veya uygulama satıyorum. Otomasyonumu kurdum. Otomasyonun üzerine hızlı bir şekilde uygulama kurdum ve pazarlamacılara satmak istiyorum bunu. Ve pazarlamacıların da e-maillerini bu şekilde bulabiliyorum. Şimdi doğru kişiye ulaştırıyorum. Doğru kişi olduğuna eminim ve muhtemelen de eğer ben doğru bir şekilde ulaşırsam dönüş alabilirim. Aynı zamanda zaten çok kişiye çok eş zamanlı olarak ulaşabileceğim için de çok değerli bir kanal. O yüzden e-mail kesinlikle en iyisi. Burada kolaylık ve zorluklarını açıkçası yazacağım. Mesela Instantly, Apollo gibi platformlarla herkesin iş maili bulunabiliyor. İstediğim kişiye binlerce kişiye ulaşabiliyorum. Ve tabii ki buradan dönüş alabiliyorum. Özellikle toplantı için ve tanışma için çok etkili. Şimdi gelelim birazcık zorluklarına. Eğer müşterinizi direkt bir uygulamanıza çekmek istiyorsanız trafik olarak bu kısım biraz daha zor oluyor açıkçası. Dönüş oranları normalde bir kişiye mail attığınızda, hatta ben size burada dönüş oranlarımızı da göstermiş olayım. Şimdi mesela son 4 hafta, bunu son 6 hafta yapalım. 6 ay yapalım pardon. 340 bin tane e-mail gönderilmiş. Yani yaklaşık 100 bin kişiye ulaşılmış. 100 bin kişi de 3400 tane satış gerçekleşmiş. 5.3'te dönüş oranınız var. Şimdi bu güzel bir oran. Çünkü bu dönüş oranına ulaştığınızda oldukça fazla müşteriye ulaştığınız için zaten çok ciddi bir gelir elde edebiliyorsunuz ve oldukça da ucuz bunu yapmak. Yani hiç size bir gideri yok açıkçası. Sadece platforma ödediğiniz aylık bir miktar var. Bu da açıkçası çok cüzi. Zaten bir müşteri alsanız belki bir aylık, bir yıllık direkt giderini çıkartmış olacak. O yüzden e-mail açıkçası gayet güzel. Dönüş oranları %5 civarında. Yani minimum 100 kişiye ulaşmak lazım. Ve kurması çok kolay açıkçası. Ve ısındırma yaparak spam'e düşmüyorum. Spam'e düşmüyorum. Yani hiçbir zorluğu olmadan e-mail kesinlikle harika bir kanal diyebilirim. O yüzden e-maili en yukarıya koymuş oluyorum. Şimdi son iki şey kaldı. LinkedIn tahmin edeceğiniz gibi A'ya gelecek. Neden? Çünkü LinkedIn'de birçok profesyonel kişi var. Ve LinkedIn'den yine DM mantığında ben kişilere ulaşabiliyorum. Yani LinkedIn'e girdiğinizde orada yine filtrelere mühendis yazdığınızda, pazarlamacı yazdığınızda, lokasyon seçtiğinizde zaten bir liste size çıkıyor. O listenin içerisindeki kişilere de bağlantı göndererek istek atabilirsiniz.
Bu isteğin içerisinde de çok iyi çalışmasını istiyorsanız o kişiye özel bir video çekebilirsiniz. Bunu da loom.com gibi uygulamalarla yapabilirsiniz. Müşteriye çok kısa bir video tanıtım yapılabilir. Sonrasında müşteriye bu şekilde ulaşılabilir. Günde 100 kişiye ulaşabilirim. O açıdan gayet güzel. Zor olan kısmını bir tane yazmış olayım. Rekabetçi. Neden? Rekabetçi ve limitli yazalım. Nedeni şu. Çok fazla kişi LinkedIn'de var ve birçok profesyonele ulaşmaya çalışıyor. Zaten LinkedIn kendi içerisinde biraz daha profesyonel şirketlerin olduğu bir platform. Gerçi startuplar var, küçük KOBİ şirketler de var ama genel olarak biraz daha büyük şirketlerin olduğu. Örneğin fırıncınız, köşedeki fırıncınız LinkedIn'de olmayacak. Ve limitli olması da şu açıdan, LinkedIn'in kendi içerisinde mesaj limitleri var, arama limitleri var. O yüzden LinkedIn'de herkesi görüntüleyemeyeceksiniz. Bağlantınız olduğu kadar kişileri görüntüleyebileceksiniz. Yani bu da belki pazarın %5'i olmuş olacak, %10'u olmuş olacak. Aynı zamanda mesaj limiti var. Yani bir hafta içerisinde 200'den fazla bağlantı gönderemiyorsunuz. LinkedIn kendi paketini satmak istiyor. Kendi paketi de oldukça pahalı ve bence ciddi verimsiz. Yani bir kişiye ben mesaj atmak için 100 mesaj atmak için ayda 100 dolar gibi bir istekleri var. Bence astronomik bir miktar. E-mail çok daha güzel. Kolay olan yanı ne? Kişiyle direkt bağlantı geçebiliyorum. Profesyonel bir platform ve insanlar bu tarz bir satış kanalına alışkınlar. Yani LinkedIn üzerinden tanışıp bir ürünü satın almaya, bir ürünü tanışma toplantısına girmeye veya direkt kendileri kullanmaya, satış toplantısı yapmanıza gerek bile yok ama direkt kullanmaya hazırlar, biliyorlar. Yani bilindik bir satış kanalı. O yüzden ben LinkedIn'i kesinlikle A'ya koyuyorum. Şimdi bu videonun bonus Reddit'ine gelelim. Şimdiden yerleştirelim ve Reddit kısmından bahsedeyim. Şimdi Reddit ve Quora'da biliyorsunuz birçok soru var. Bu soruları insanlar cevap arıyorlar. Ben bu şekilde takıldım, şunu yapmaya çalışıyorum, nasıl yapabilirim şeklinde forumlar var. Şimdi bu forumlara girip ben şu şekilde problemi çözebilirim, İsterseniz buradan konuşalım, detayları paylaşayım diyebileceğiniz platformlar bunlar aynı zamanda. Bunun içerisinde tabii ki Facebook gruplarını da ekleyebilirsiniz, LinkedIn gruplarını da ekleyebilirsiniz. Ve burada aslında insanların sorularını cevaplayarak bir eksper modunda evet ben sizin sorunuzu çözebilirim diyerek tanışmalar gerçekleştirilebilir. Şimdi bunun zor ve kolay yanlarından bahsetmiş olayım. Zor yanı şu, rekabetçi yine Ve ban yenme ihtimali var. Kolay olan kısmı, insanlar problemi çözülmesi için para vermeye genelde hazırlar. Ve aynı zamanda problemi olduğunu biliyorsunuz bu kişinin. Kişinin problemini biliyorsunuz. Ve açıkçası güzel mi, kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Özellikle çok soru alan konular varsa bu tarz cevapların yazılmasıyla alakalı yapılabilir. Ancak ben yine bunu açıkçası aşağıya koyardım. Çünkü yine de limitli, vaktinizi alacak ve müşteriniz aslında birçok farklı platformdayken belki o platforma bakmaya da bilir. Sorusu cevaplandı mı cevaplanmadı mı buna bakmayabilir. Bu da yine bu platformun çok verimli olmaması anlamına gelmiş oluyor. Bu video içerisinde 6 soğuk erişim sistemini incelemiş olduk. Benim en çok kullandığım e-mail ve gördüğünüz gibi son 4 hafta içerisinde 690 tane satış gerçekleştirilmiş. İstediğimiz kişilere ulaşabiliyoruz, seçim yapabiliyoruz ve hem kendimiz açıkçası biz Core Magnet'te de bu şekilde müşteri toplantısı alıyoruz. Hem de kendi müşterilerimiz için bu şekilde müşteri toplantıları veya müşteri toplantısı olmasa bile web sitesinde trafik çekmiş oluyoruz. Nitelikli kişi web sitenize girdiği için, ürünü kullandığı için satın almaya da çok daha olanaklı oluyor. Reklam tabii ki verilebilir. Reklam da farklı bir kanaldır. Farklı farklı kanallar tabii ki yine var ama soğuk erişim kanalları içerisinde 2025 yılında denediğim, sonuçlarını gördüğüm en iyi sistemleri bu şekilde açıklamış oldum. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Bu tarz yine contentler geliyor olacak. Sürpriz contentlerim var sizler için. Üzerine çalıştığım uzun zamandır nasıl bir sistem kurulabileceği ile alakalı videolar geliyor. n8n nasıl en verimli şekilde kullanılır? N8N'yi öğrenmeden bile n8N'yi öğrenmiş kadar para nasıl kazanılır? Nasıl sistemler kurulup müşterilere satılır? Bu tarz videolar geliyor olacak ve hatta belki bu videoyu paylaştığımda birkaç tanesi gelmiş bile olacak. O senaryoda da mutlaka burada videoyu koymuş olurum. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Çokça selamlar.